Tatil olayını unutturacak böyle bomba
Fıstık, cici kuş.
Artık
Cici kuş. Cici kuş.
Söylemem. Yani sen
Öpücük öpücük. Hani öpücük?
Sen de bu Başkalarıyla paylaş.
Hani öpücük?
Hayır, o abinin çektiğini görüyor. Ama senin telefon nerede?
Cebimde. İkinci bozumuydu.
Evet.
Yapmış.
Ne diyorsun? Kim?
Yani daha kadarını öğrenemedim ben. Bomba.
İçinde yazar mısınız? Yazarım tabii. Ne yazayım? Hüseyin öküzlüğü bıraksın, güzel bir iş bulsun. Sadece güzel bir iş bulsun yapsak olmuyor mu? Öküzlüğü de bıraksın Meltem Hanım. Adam gibi adam olsun. Meltemciğim, ne istiyorsunuz?
Ya Haluk, acaba biz de bir dilek dilesek mi?
Para basmak yine boş. Huzursuz evde çağa çoluğumuza hasret kaldık. Yavrumuzu göremiyoruz. Eşimizi dostumuzu göremiyoruz. Akrabamızı göremiyoruz. Bir komşudan bir komşuya ya bazı duraklara rahatsızlığımızdan dolayı bazı arkadaşlarımızı ziyarete gidemiyoruz. İnan et.